Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Söyleyin bakalım.
Hoş geldiniz.
<laughs> Bugün e, oteldeki, şu bugün tatilimiz bitiyor ve biz buradan çıkıyoruz. E, bir önceki videonun zaten sonunda söylemiştim.
Anne şey biliyorlar mı?
Evet, biz nereye gidiyoruz Beril?
Pizzalara.
Evet, Ankara'ya gidiyoruz. Tansel'de iki gün kalacağız. Yani üç gün de üçüncü gün aynen. Üçüncü günü evimize döneceğiz. Yani o gece orada yatmayacağız. Çünkü pazartesi günü benim...
O zaman üç gün sayıyoruz.
E, evet, pazartesi günü benim işlerim var. E, birazdan valizlerimizi odadan çıkış yapıyoruz ve Ankara yolculuğumuz başlıyor. Kızlar, biz şimdi neredeyiz? Alışveriş merkezine geldik bir tane. Panora sanırım ismi. Yüzüm şu an ruh gibi, bakmayın. Çok e, yoruldu yol çünkü aşırı sıcaktı. E, Tansel'e ve kızına bir hediye alalım, öyle geçelim diyoruz. Bir lavaboda elimi yüzümü düzeltip kendime geleceğim. Giriş o tarafta değil mi?
Ay bacağım kırıldı. Ay.
Aldığımız hediyeleri şimdi arka koltuğa koydum ve A V M'den çıkıp Tansel'lere doğru yola çıkıyoruz. Bellice kapı ayağını çeker misin bir tane? Şimdi geldik e, alışveriş merkezinden Tansel'e e, İngiliz ondan çok güzel şeyler aldım. Çocuklar da bir slime bir de böyle oyuncak aldılar Lisa'ya. E şimdi işte Bekir abiyle akşam otururken yerler falan diye böyle lokum falan aldı. Ay. Şimdi çıkıyoruz biz. Muhammed böyle ufak bir valiz hazırlamıştık. Kalacağımız için burada. O valizi getirecek.
Kaç ikiye basıyorum.
Bas bakalım aşkım.
Bu duman bunun yarısı kadar.
Dumanı yanına getirsen şöyle
Şey,
Evet.
göbe.
hırçınlığı yok ama değil mi?
Yok yok, hiçbir şey yapmaz.
Zaten gereken de yoktu.
Tansel, Tansel bu arada arkadaşlar tanıyorsunuz diye şey yapmadım hiç.
Merhaba. Merhaba.
Dumanı yanına getirsek e, üçte biri kadar.
Üç kilo. Aynen öyle. Duman yedi kilo.
Duman üç kilo sekiz yüz elli gram olmuş. İyi maşallah, Allah nazardan saklasın.
Babasına çekmiş.
Ama ben ona ay bir de sevdiriyor kendini. Ben buna kedi diyemem.
Arada, <laughs> arada bir cesaret verelim içinde ama.
Çitanız <laughs> sizinle uzun seneler yaşar inşallah.
Kanser bu var ya. <laughs> Bu çok yiyordur.
Çok yiyor.
Aa, yiyor mu?
Kaç kilo yiyor ayda?
Vallahi Bekir takip ediyor da bilmiyorum.
Ayda. Babası.
Bizimki, bizimki üç kiloyla iki ay geçiriyor bu.
Evet yiyor. Ben size kızları göstereyim.
Bilmiyorum ki vallahi.
Min Aa, onlar hediyelerini açmışlar, vermişler bile ya.
Ha kurban.
<laughs> Kızlar buraya e, Rıfkı girmiyor, tamam mı?
Neden?
Bizim evdeki gibi düşünün. Hani Rıfkı'nın burası yasak bölgesi. Hani Rıfkılar giremez. Ay yemin ederim ev gibisi yok gerçekten ya. Şimdi Tansel'le İçiyorduk. Ay kapıyı sert kapattım. Bir kahve içip kendimize geliriz.
Çok teşekkür ederim.
Pense Allah'ım Rıfkı'nın tüyleri gibi şapkası.
Saçların da efsane güzel olmuş.
Annemden önce vermek.
Evet beraber yaptık.
Hemen bakalım ne almış.
Bakalım bakalım ne almış.
Anne çok güzel gördüm.
<laughs> Dikkat.
Anne.
Bak şimdi.
Ay harika.
Anne.
Bunu balkon takımını görünce buraya hani burada tutarsın
Anne.
Evet çok güzel.
diye aldım. Hoşuma gitti.
Aşkım ay.
O değişim kartı. İstersen değiştirebilirsin aşkım.
Yok değiştirme. Asla değiştirmem.
Çok minnoş.
Ay.
Oy.
Sonra iki tane böyle o kahve fincanının yanına şey olsun diye, takım olsun diye sunumlu. Kızın da hoşuna gitti.
Ben açacağım. Çok güzel ya.
Dedi ki böyle çok güzelmiş. Aç bakalım aşkım.
Hadi aç bakalım anneciğim. Dikkatli ol.
<laughs> Dilim ya. Anne ben benim.
Ay çok güzel.
Bunun linkini bırakıyoruz ya sürekli, sen de bırakıyorsun. Dedim ki bunu kesin dedim. Aşkım beğenir. En çok bu rengi hoşuma gidiyordu. Bunu aldım. Bak sana direkt sunum <laughs> hazırladım.
Vallahi. Vallahi hemen kahve içer misin <laughs> Muhammed?
Kahvesi eksik. <laughs> Koy aşkım.
Bitoş.
Bitti.
En...
Merhaba demedin mi anne?
<laughs>
Yeni görüştük onunla.
Aşkım çok güzel, bayıldım.
Çok güzel. Güzel günlerde kullan.
Şimdi gel
Kullandıkça beni hatırla.
Kesenize bereket. Çok
Amin
Güle güle
teşekkür ederim.
inşallah.
kullanın. Güzel
Türk kahvesi
Çok sağ ol.
günlerde kullanın.
eşittir ben. O yüzden <laughs> fincan getirdim sana da.
Tekirli akşamları muhabbet ederken kahve içersiniz.
Canımsın. Ay inşallah.
Kızlar, geldiğimizden beri üç saat Tansel'le çene çaldık.
Çene çalmaktan yemek yemeyi unutmuşuz.
Ama zaten <laughs> saat dokuz oldu falan dermişim. Saat yedi buçuk değil mi ya da yedi mi?
Yok be, sekiz buçuk falan.
Aşkım saat sekiz buçuk mu?
Abi bu ne?
O haberle ilgileniyor.
Saat
Tansel biz gelmeden yemekleri hazırlamış.
Allah aşkına için.
Şöyle göstereyim ben size neler yaptığını. Pilav. Sonra et kavurmuş bize, çok güzel.
Yılan görmek yapıyor musun sen?
Bu da ben.
Yok ben kalktım.
İnsan mısın?
<laughs> Et kavurmuş. Bir de barbunya yapmış. Şimdi salatalar da var.
Ay ama bunu uh, bu gerçek olamaz ya.
Hatta iki çeşit. <laughs> Ne bakıyorsunuz ya?
Gerçek.
Tanselciğim bunları English Home'dan almış.
Sen bunları nasıl yaptığını görmüş müydün?
Çok güzelmiş.
Zehra.
<laughs> Muhammed bir de bir şey.
Merhaba.
Böyleyken böyle bir diploma törenine birazdan böyle bir kutlamaya falan gidecekmişiz gibi duruyor ama bu supla. Ya da Amerikan servisi mi bakayım? Amerikan servisiymiş.
Evet, servis diyebiliriz, doğru.
Daha böyle elit olsun diye Amerikan servis demişler ama bildiğiniz yemek altlığı.
Aynen.
<laughs> Ama şöyle göstereyim, English Home'dan almış. Gerçekten çok güzel. Bu da diğer modeli. Durun size şunu da açayım. Dedi ki çok ağır misafirlerim var dedi. Onlara masayı süslememiz lazım dedi.
Tabii. Aynen.
Gündelik şeylerle yiyelim dedim. Yok dedi. Öyle yiyemeyiz dedi. Ama gerçekten beğendim kız. Çok güzelmiş.
Yani her gün mü geliyorsunuz aşkım?
Yeriz dedim ben. Ama bunlar gerçekten güzelmiş. Ben hiç English Home'da görmedim bunları. Özellikle şu griyi çok beğendim.
Geçen sene mi almıştım?
Bir tane daha açayım mı yoksa yeter mi?
Kaç oldu şu anda?
Şöyle dörtlü paket olarak satılıyor ama hediye gelmiş sanırım. Fiyatı yazmıyor. <laughs> Bulacağım fiyatını.
Yok kız.
yirmi dokuz lira olamaz ya, imkansız. yirmi dokuz lira mı?
Yok aşkım. altmış dokuz muydu neydi?
Aha, fişini buldum.
Yok o onun fişi değil.
Yazmıyor.
Ama güzel yani, bulursanız indirim falan varken de alabilirsiniz.
Geldi Bekir geldi.
Hoş geldin Bekir abi.
Ben aldığımda altmış dokuz, yüz lira falandır ya. Öyle diyeyim.
Hadi bunu da koyalım.
Kaç oldu aşkım?
Bizimkiler şu an kaynaşmaya çalışıyor. Bir şey söyleyeceğim size. Tansel bize soğuk çorba yapmış.
Başka? Ha, bir de karpuzumuz var. Onu da koyalım.
Tansel, bunu sen mi yaptın? Nasıl kayınvalideciğim?
Evet.
Aa, ellerine sağlık aşkım.
Hayır, her şeyi ben yaptım. Bu sefer hepsi bana ait.
Made in Tansel.
Evet.
Bakalım burada ne var? Ya Tansel, bu kadar şey ne gerek vardı aşkım ya?
Her şey.
Ay şunu da çok severim. Sanırım ben her şeyi <laughs> severim. Burada ne var? Oo, kabak salatası çok güzel olmuş. Bunları da hemen sofraya hazırlayalım. Şimdi soframız hazır. Bakın soğuk yayla çorbası. Pardon, nohutlu böyle güzel bir çorba. Et sote, pilav, barbunya. Sonra ben seviyorum diye böyle sumaklı güzel bir semizotu salatası yapmış Tansel'im.
O sever.
Özellikle onu ben seviyorum diye yapmış sumağı.
Evet, sumak, sarımsak.
<laughs> Yerim seni. Hepsine bayılırım. Şimdi yemeğe başlayacağız. Beyefendileri de çağırıp onlar balkonda muhteşem askerlik anılarını <laughs> konuşuyorlar. Şimdi uyandık. Valizleri bile dün e, alamamıştık arabadan. Tansel'le Muhammed sohbet ediyorlar mutfakta. Kahvaltı hazırlıyoruz. Ben az önce gidip valizlerimizi bir güzel arabadan aldım. Geldim, üstümü başımı değiştirdim. Yüzümü falan yıkadım. Küpelerimi de değiştirdim. Çok tatlılar. Şunları da gerçi dün değiştirmiştim bunları. Bunu da değiştirdim. Ee, ondan sonra şimdi güzelce bir kahvaltı hazırlayacağız. Ee, ve çocuklar o kadar güzel anlaşıyorlar ki. Diyorum keşke Ritsa diyorum bize yakın bir yerde olsaydı Tansel'in kızı. Şurada şu anda e, salondalar ve oyun oynuyorlar beraber.
Aslında ben de boğaz spreyi. Hocam bu evde sürekli izleniyoruz gibi ya.
Dat, dat. Bez vereyim mi Muhammed?
Hayır. Elim kayıyor.
Bana ver şimdi.
Elim.
Bez vereyim.
Ama sürem doldu. <laughs> Sürem.
Hayır, elim kayıyor.
Al, tutabilir.
Evet.
Açamazsın.
Hayır, bu sefer de altı kayıyor.
Ver ya ver.
<laughs> Ya açmayacağın için.
Dur oğlum, bıçağı gözüme sokarsın. Öyle babamla açar oğlum, havasını aldı.
E öyle biz de açardık. Aa,
Aa.
Sonuç önemli
olmadı bu.
Ben zorladım zorladım bu açtı.
kardeşler. <laughs> Ben hep öyle diyorum, ben kolayladım, senin elinde oldu. Vallahi ben açtım.
Bıçakla havasını aldı, açtı, öyle herkes açar.
Tansel'cim beni şimdi ekmek almaya götürüyor. <laughs> Aa, emniyet kemerinizi takmamışsınız öğretmen hanım, takıyorsunuz hemen.
Şu hangisini istiyorsan.
Ha, bana o tek alabilirsin. Ama sen de tadına baksan bence seversin. Kahve Dünyası'nın gofret çikolatası var ya, ben çok seviyorum. Şimdi tam böyle sofra hazırlarken ekmek olmadığını fark ettik. Tansel'le hemen kızlara bence Dido al aşkım.
Kızlara ne alacağız Zehro? Dido aldım da brownie'yi bulamadım.
Tamam, onlara bir tane de cips alsak yeter. Kaç tane çikolata yiyecekler aşkım.
İyi tamam peki. Hadi.
Onlar ona mutlu olurlar.
Tamam.
Şimdi ekmek alacağız. Ondan sonra gidip yarım kalan kahvaltımızı tamamlayıp mutlu olacağız. <laughs> Alışverişimizi bitirdik. Şimdi dönüyoruz. Hadi bakalım gidelim.
Buz.
Otur sen de öyle öyle.
Hadi tamam sen, sen de şöyle otur o zaman. Beril de oraya otursun. Ben şöyle oturayım.
Otur
Şuraya da ben
Yo, oraya da
Zehra.
oturayım.
oturabilirsin.
Tamam, ben oturayım oraya.
Buraya ben oturayım.
Kahvaltı yapıp mutfağı topladıktan sonra bir de güzel bir kahve keyfi yaptık. O sırada neler yapalım diye planlama yaparken dışarı çıkalım dedik ama tam olarak nereye gideceğimizi bilmiyorduk. Orası mı burası mı diye böyle fikir alışverişi yaparken kendimizi burada bulduk. Şimdi hava o kadar sıcak ki çocuklarla soğuk bir şey içip kendimize geleceğiz.
Kızlar, burası Ankara'da Mogan Gölü. Gölbaşı diye geçiyor burası.
Ve ben burayı çok fazla böyle birilerinin storylerinde falan görüyordum. Nereye gitsek falan diye düşündüğümüzde ben dedim ki hani bir yer var dedim. Tansel hemen anladı, dedi ki orası Gölbaşı. Götüreyim siz dedi. Ve atladık arabaya, buraya geldik. Şimdi önce bir gölün kenarında böyle çok güzel yürüyüş yerleri var. Burada yürüyüp birazcık çevreyi keşfedip sonra oturup soğuk bir şey içeceğiz. Çünkü hava çok sıcak ee, ve bu havada çok fazla böyle açık bir mekanda da dışarıda yürüyerek vakit geçirebilme ihtimalimiz yok. kırk iki buçuk falan yani sanırım şu anda. Ama Ankara'da böyle bir yerin olması çok güzelmiş. Benim gibi böyle deniz, su falan çok seven bir insan için iyi ki de geldik dediğim bir yer oldu. Çok güzel. Şu anda abi, efendim aşkım sanatını icra ediyor diyecektim, diyemedim.
Anne eridim eridim.
E, burada kalmak istiyorum diyorlar. Allah'ım, Pamuk Prenses yediciler mi var?
Ben çok fazla bir şey söyleyeceğim.
Siz bakın, biz geçelim.
Var mı?
Starbucks'ta da buradan kahve içebilirsin. Soğuk bir de dondurma alırız size. Ben ilerliyorum kızlar. Bu Mogan Gölü'nün kenarı çok güzel. Biz tekrar arabaya bindik. Gölün karşısından size story çekmiştim. Bu tarafına geldik. Bu tarafa mı bu tarafa mı? Aa evet, buradaki kafeler.
Perişan eder bizi.
Şu anda plan yapmaya çalışıyorlar. Buraları çok beğendim ama.
Siri'ye soralım.
Sirius.
Dur soralım.
Bizi Et Manya. Manyak. Tansel ismi ne? Manyak.
Et manyağı.
Et manyakmış, doğru. Buraya getirdiler. Burada yemek yiyecekmişiz. Çok güzel hamburgeri varmış. Ee, Ankara'da olanlar da size de bir seçenek. Hani hep aynı yemekleri yemekten sıkıldıysanız çok güzelmiş gerçekten. <laughs> Ya direkt vampir sokak. Hadi geçin bakalım, yiyelim ailecek yemeğimizi. Yediğim hamburger bezirgandı ve gerçekten çok güzeldi. Şu an saçıma bakmayın. Saçım başım dağıldı. Ee, bayıldım yani. Gelebiliyorsanız mutlaka gelin.
Baba camı açalım.
Evet, bugün günlerden pazar ve burada cuma günü gelmiştik. Cuma, cumartesi, pazarı burada geçirmiş olduk ama şimdi toplanıyoruz. Valizi kapatacağım ve yola çıkıyoruz. Orada evimize dönüyoruz artık. Bizimkiler hala ayrılmak istemiyorlardı.
O öksürüğe bir çözüm buldum.
Bugün bir öksürük
Görüşürüz.
Gidiyoruz.
Görüşürüz canım benim. Ayağınıza sağlık.
Her şey için sağ olun.
Beril Toş'um.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim canım.
O hala Rıfkı'yı öpme peşinde. Evet, şapkamı da elime alayım. Çıkıyoruz kızlar şu anda.
Akşam yedi gibi sekiz gibi varım. Vallahi
Ayrılıkları hiç sevmiyorum ya.
Akşam altı yedi.
Tansel'le ağlayacaktık. Çok tatlı. İyi ki geldik. Vallahi kendi evimde gibiydim. Çok keyif aldım. Üç gün geçirdim. Allah razı olsun. İyi ki var. Benim.
Tek bu akıllı.
Tam böyle şey.
İlk sevdiğim bir
İçeri kahve almaya girdim. Bir tane böyle çok tatlı. Cinsi ne belirleyeceği onu? Neyse çok tatlı bir köpek ama o kadar ufak ki yani şu kadar bir şey.
çok tatlı ama.
Bir anda bizim peşimizden koşunca ben böyle dışarı kaçtım.
Anne sen koştun şu peşinden. Evet.
Ama anneciğim koşmadan duramam ki sana, sahibi gelip aldı ama çok tatlı. Gireyim de kahve alayım bari. Ay, hala karnım kendine gelmedi. Çok tatlı. <laughs> İşte bu köpek. Şu anda bana gelmeyeceğini bildiğim için bir anda görmediğimden dolayı ona tepki göstermiyorum.
Ben seni
İşte bu. Az önce bir anda gördüğüm için tabii direkt ister istemez refleks olarak dışarı koştum. <laughs> O da benim peşimden geldi. Çok tatlısın sen. Ama haberim olsaydı yani içeride olduğunu bilsem onu görsem öyle dışarı koşmazdım.
Lütfen.
<laughs> Yalamaya mı çalışıyor? Kokluyor. Çok güzelsin sen. Neden beni, neden benim peşimden koştun ha? <laughs> Nasıl kaçtım ama herkes bana baktı ya. Evet kızlar, evimizdeyiz. Hatta beni güzel bir temizlik de bekliyor. Ben bu Silip'in ıslak mendillerini çok seviyorum. Bunlardan almıştım biliyorsunuz. Yine bitmişti, yine aldım. Şimdi güzel bir temizliğe girişeceğim ama videoyu kapatayım. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.